Göksel.
Bravo.
Hadi çocuklar çıkın.
Hadi.
Çık sen de çık. Sahra sen de yaklaş.
Hadi.
Asil masaya çıksın aynen.
Ay Göksel'e bak.
Bunu da
İyi ki doğdun Göksel. İyi ki doğdun. Anne bunu da al. Göksel.
Ne bileyim ben de benzedim.
Ana güzel.
Evet. Evet hadi.
Ana.
As çocuğu da koysana. Çocuğu da getirsenize. Nesil de getir Necla.
Hazal bırak.
Onu da mı? Hala şunu da yaklaştırsana.
Büyük ama uzun. Uzun uzun.
Şuraya Sahra'nın kucağına gibi.
Anam düşürüyor de.
Yok sen tutacaksın.
Uzun evet uzun.
Mazi. Geçer misin abla?
Neden?
Olsun geç hadi.
Bakışa annesine bakıyor
Olsun. Sen de otur buraya.
Sen bu ışıkları
Ah halam.
Şuraya otur.
Ah halacıklar. Ne güzel.
Bana bakın.
Asil bak.
Sahra.
Hadi bak bakalım bak.
Gülün hadi.
Selahattin bak Selahattin.
Mazi bak.
Asil bak Asil. Bak.
Asil.
Morardı bu çocuk kızardı.
Çok güzel. Tamam.
Hadi bakın ha.
Tamam.
Hasan
Hadi. Öpücük at.
Bu da burada da.
Bravo Göksel.
Öpücük.
Hadi hepinize
Ne oldu Sahra?
Al bakalım, buraya çeyrek altın.
Necla bir iki tane daha yaktın. Bunlardan.
Hadi. Hadi üfleyin.
Ama
Dur bir dakika.
Asil'le ikiniz üflüyorsunuz.
Bekleyin. Al. Al. Üfle çabuk üfle. Ben sana dedim sana. Ha.
Ay ağza.
Hayır kimseden bir şey Hayır.
Kızım dur. Bu sefer Asil'de sıra.
Altın mı?
Sahra.
Tamam bu kadar fazla bir şey
Ya altın mı gelmiyor?
Hayır.
Altın gelmiyor.
Asil üfle.
Çeyrek altın.
Sahra tamam. Alkış.
Aldım artık tamam.
Allah.
Bitti.
Bay bay yapın. Bay bay. Bay bay.
Para için geldik buraya.
Ne oldu?
Nereye bakıyor bu çocuk?
Ne oldu?
Ha. Ha.
Öpmeyeceğim mi Göksel? İyi ki doğdun.